Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Geç kalmadım değil mi?
Yok yok.
Ne oldu, sen niye içeride yatmadın?
Ben mi? Ya uyku tutmadı. Televizyon izliyordum.
Aa, ne oldu senin yanağına?
Aa, dokunma, acıyor. Ya, salak ablan diye bir salaklık yaptı bu gece. Onun izi.
Ne diyorsun Çiçek?
Arkadaşlardan yüz maskesi tarifi almıştım. Onu sürdüm. Ya sürer sürmez de yanmaya başladı.
Yıkasaydın bari.
Yıkadım. Ya geçer canım, merak etme, önemli bir şey değil.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Hadi sen yat artık, ben de yatayım. Geç oldu. Sabah iş var malum.
Çiçek.